Adamlarla yan yana düşüyoruz herhalde.
Evet, ben gene aşağılardayım. Herifler de aşağı geldiler.
Birini aldık da. Vur şunu, vur vur vur. Bir tane daha geliyor. Arkanda bir tane daha geliyor Büşra. Gel buraya.
Neredesiniz lan?
Koru Ali bizi.
Karşı yan maviye girmiş. Bir tane. Aynen mavide. Şurada.
Düşman görüldü.
Havada öldü. Arkamızda tabancalı var. Oo. Karla sıkıyor biri lan. Nerede o? Aldım.
Watch out!
Şu kahve evde var bir tane.
Düşman görüldü.
Ona geçecek galiba o kahvedeki. Aynen öldü onlar, güzel.
Geçemez, geçemez. Nereye geçiyor?
Arkamız geldi. Arkaya bakan. Mermim bitiyor ya. Benim bir yere gidip mermimi almam lazım. Karşıya falan geçiyorum. Var mı kimse?
Yok ki bilmiyoruz, görmedik.
yirmi tane mermim kaldı. Karşı evlere geçelim. Sarılara da bakalım mermi var mı?
Adam pusuyor olabilir bir tane birileri ha.
Sarıda biri var lan içeride.
Lanet olsun, canıma bak dostum. Düştüm.
Seni kim vurdu ya?
Aşağıya atladım.
A few moments later.
Bam. Çok güzel soktun arabayı böyle. Bravo.
Üç numara gelecek mi? Geliyor, bekle Gökhan. Hadi gidelim kanka.
Bir yerde ya adam var ya bir şey var. Takılıyor acayip.
Evet takıldı. Evet.
Buraya araba da almış.
Aa, geliyor.
Arkadan sıkıyorlar.
O arkadan sıkıyorlar.
Arkadan sıkıyor.
Kim aldı o leşi? Gördüm Gökhan.
Ha,
Watch out!
Burada dur istersen.
sağdan da hayır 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 sağ taraf da
Gökhan dur istersen.
Marked a location.
sıkıyor. Sağ sıkıyor. Sağ arada kalırız.
Modo ya. Modo ya herhalde.
Hayır değil ya. Bot mu bunlar?
Şu adamı alın alın. Açıkta adam. Açıkta adam. Tut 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 tut.
Canıma bak Gökhan.
Büşra kiti bırak şimdi.
Oğlum üç kişi mi onlar? üç kişi aynı.
Geliyor bak, açılıyorlar ya.
Gökhan adamlar geliyor geliyor.
Eve geçti. Dikkat edin şu evde.
Düşman görüldü. Watch out!
Şurada adam var ya.
Çatıda bir tane headshot'la body yedi. Şunun çatısı.
Ali siz şunları alsana oğlum sen açıkta.
Düşman görüldü.
Bu ne yapıyorsun sen, vurmuyor musun bunları? Bak bize atıyorsa oradan ya.
Nerede açıkta ya?
Gökhan önüne çıkacak adam.
Hah, açıkta açıkta aldı bizi açıkta. Şurada herif şurada.
Düşman görüldü.
Ali yanıma
Öl herhalde öl.
Şurada.
Düşman görüldü.
gelsene.
Nasıl geleyim herifi görmüyor musun? Tam önümde herkesi aldı şu herif ya.
Ay orası çocuğu arada kaldım ya.
Düşman görüldü.
Açıkta çok vurun şunu.
Ben göremiyorum ki adamı.
Tam önümüzde herif ya.
Ben Ali'yi tutuyorum Gökhan.
استمعوا حولي.
Tamam siz can basın alın adamı, ben gideyim Gökhan'ı kaldırayım. Oha anasını satayım.
O adam beni bitirdi. Oradan da onu beni bitirdi. Orada orada vuramadın amına koyayım ya.
Bitti mi?
O öldü.
Oha hayır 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 bitmedi bitmedi bitmedi. Bu nereden sıkıyor ya?
Tek kaldı.
Gördüm Ali bak şurada.
Watch out!
Koştu bu tarafa doğru koştu.
Watch out!
One minute, thirty-seven seconds later.
Ya Gromus'ta bir yerde bu ya. Hı, şu tarafa gitmiş.
Watch out!
Hadi gidelim.
Oradan gideriz.
Hiç dürbün yok, bir lazer var.
Nerede? Ya yere yatıyor burada ya.
Aldım aldım. Gel geri gel gel.
Ya Allah'ım yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
Hı, bitirdiler.
استمعوا حولي.
Bu adam bunların Türk bu adam. Bu adam nasıl Arap yapmış bunu ya?
Yani ben de anlamadım.
Ses.
Number two، تعالى number two، number two،
Arapmış amına koyayım.
Number three.
number two،
Turkish. Ali gel telefon Ali.
number two. أنا مصري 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 عربي.
He's coming, he's coming. Wait, wait.
Come on, come on.
Değil Gökhan.
Five minutes later.
Bak Ali tam karşında adam var.
إيه؟
Üç numara
قلت لهم تاكلوها خرا.
İki numara kapat tamam ses. Kapat şu sesi ya. Kaç numaraydı bu ya?
<laughs>
Üç numara sesini kıstım ben.
إيه إيه، راح فين راح فين؟
Oo. Tribole.
عارفه هو ده بيجيب من منين؟
Crazy Bilal aramıza hoş geldin Bilal.
أنا مش عارف.
Aramıza hoş geldin Bilal Bey.
Kime diyor la bu?
Crazy Bilal. Beni bu vurdu lan. La üç numara yere yatma.
O üç numara korkak korkak.
اوريكم لعبة التركيين بقى ولاد المكمراتية.
Ama iyi oynuyor ha güzel.
Ama korku oynuyor.
البرو هيقفل في ميديسن ولا إيه؟
On dört yalın. Son iki kişi lan. Ne isteyin
شوفوا
Nasıl satayım bu ne
içinden
بيضرب يا جدعان.
ses lan? Kapadım şunun sesini. Bu ne?
A few moments later.
Nerede bunlar ya? Ha büyük ev.
Bak bu video dört yüz kırk iki bin görüntüleme almış TikTok'ta. Bu ses.
Ulan bombam yokmuş ya. Bir tane bomba olaydı.
Oynayacaksınız oynayın lan artık.
Şu evde lan herif önümde görmüyor musun?
Atsana bomba.
Yok ki. Olsa atacağım da.
Molotov. Sis, Molotov, Flash.
Adam kaçtı mı lan? Kaçmadı mı?
La onlar alan dışı değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir tanesi de şu ön tarafta galiba. Girmedi lan o.
Hı. Sokamadım.
<laughs>
Bakmadan atıyorsun öyle.
Vallahi salladım öylesine.
Adamlara yol açıyorsun resmen. Sis atıyorsun, adamlar oradan geçecek şimdi.
Geçmez lan oradan onlar.
Gir, gir alana gir. Ha oraya gir.
Oğlum çıkmayacağınız mı? Hadi çıksanız artık oradan ya.
Geç çıkar. Bak birini aldı adam. Bombası varmış.
Tamam onlar alan dışı ya.
Öldüler öldüler.
Tamam atlayacak şimdi dur.
Öldüler öldüler öldü.
Alan öldü.